Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca kişinin beklediği emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T düzenlemesi kamuoyunun gündeminde yer almaya devam ediyor.
Hükümet
Tarafının açıklamaları dikkatle takip edilirken E Y T düzenlemesinin ne zaman çıkacağı da merak konusu oldu. Konuyla ilgili olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çalışma yaptığı biliniyordu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, C N N Türk canlı yayınında gazeteci Hakan Çelik'in E Y T ile ilgili sorularını yanıtladı. Uzun süredir emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili hükümetin yol haritasının ne olacağı kamuoyunun gündeminde yer alıyor.
E Y T'de
Pek çok formül değerlendiriliyor. Daha önce kulislerde Almanya ve Finlandiya formülleri üzerinde duruluyordu. Emeklilik meselesi üç şarta bağlanmış, bir prim gün sayısını tamamlama, iki yıl, üç yaş. Üçüncü şık sorun. Yaş şartını yerine getirmemiş olanlarla ilgili sorun. Yaş da bu işin şartlarından biri denilen bir anayasa kararı var.
prim ödeyecek
İnsan sayısı ile emekli olacak insan sayısı arasında bir oran var, Türkiye'de bu rakam ikinin altına düştü. Düzenlemeler yapılırken bunlar dikkate alınmıştır.
emekliliğimizi planladığımız için bize hak.
Haksızlık yapıldı diyorlar. Çalışma programı içinde var. Ama aşama aşama çözüyoruz.
Öncelik
Sorunlarımız emeklilerimizin durumu, üç bin altı yüz ek gösterge, sözleşmeli personel. Tüm bunları düzenleyecek düzenleme yapmak. İşçi sendikalarımızla yapacağımız sözleşme hakları ve enflasyon farkları çalışmalarımız var. Tüm çalışmaları ele alacağız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, sigorta prim gün sayısını dolduran emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T için bir çalışma yapıyor. Maliyet odaklı çalışma sonrası öne çıkan düzenleme Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak.
iki bin yirmi iki yılı bitmeden.
Sonuçlanarak onaya sunulacak. Bununla beraber Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T içinde bir çalışma yaptığı ifade edildi. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.